İnsan kelimesinin bir anlamı da unutandır. Gerçekten de ne çok unutuyoruz. Gecenin ve gündüzün birbirini takip ettiğini, güneşin tepemizde bizim için asılı durduğunu, hayat kaynağımız suyun yerden göğe, gökten yere durmadan devrettiğini, topraktan beslenmemiz için nimetler bittiğini, bütün kainatın adeta etrafımızda pervane olduğunu ve hizmetimize verildiğini unutuyoruz. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sormuyoruz. Gafletimiz bununla da sınırlı kalmıyor. Dünyalık işlerimizde Rabbimizi hatırlamadığımız gibi, O'nun huzuruna çıkarken, namaza dururken bile bedenimiz ibadetle meşgulken, kalbimiz ayrı telden çalıyor. Dünyalık düşünüyor, dünyalıkta boğuluyor. Gafletten dünyada uyanmayanlar, Allah korusun ahirette uyanırlar ki bu çok acıdır. Allah dostları bütün kötülüklerin kaynağının gaflet, yani Allah'ı unutmak olduğunu bildirmişlerdir. İçinde Allah'ın zikri geçmeyen her konuşma batıldır, boştur. Tefekkürsüz her sükût gaflettir. Kendisinde ibret bulunmayan her bakış oyun, eğlencedir. Kelamı zikrullah, sükûtu tefekkür ve bakışı ibret olan kimselere ne mutlu.